Herkese merhabalar. Röportaj Antalya kanalına hoş geldiniz. Ben İsmet Pehlivanlar. Kanalımızın isminden de anlaşılacağı gibi ağırlıklı olarak röportaj ve söyleşiler olacak programlarımızda. Peki içerikleri ne olacak bütün bu programların diye soracak olursanız? Tabii ki öncelikli siyasetçiler olacak konuklarımız. Gündemi tartışacağız. Değerli yorumlarını siz sevgili izleyicilerimize aktaracağız. Bunun yanı sıra magazinsel söyleşilerimizde yer alacak yayınlarımızda. Ve en sonunda olmazsa olmaz bir konu var ki, o da çok önemli. Kültürel söyleşi ve röportajlarımızı da zevkle izleyeceğinizden eminim. Yalnız küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yayınlarımızı beğenir ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, iyi seyirler.